Gavs-ı Sânî Kuddise Sırruhu Hazretlerinin istişare ve istihare hakkında yapmış olduğu sohbetler. Gavs-ı Sânî Kuddise Sırruhu Hazretleri vakfın kuruluş merhalesinde şöyle buyurdu. Bu vakfı kurarken çok istişare ve istihare yaptık. Dini mübini, İslam'ın emirlerinin muhafazası, tarikat-ı Aliye'nin adaplarının korunmasına ve ümmetin menfaati için bunu yaptık. Vakfın heyetini de şöyle buyurdu. İşlerinizi istişare ile yürüteceksiniz. İstişare ederek aldığınız kararlar bizim kararımızdır. İstişare sırasında herkese söz hakkı verin. İhtilaf çıktığında ise tüm tarafları dinleyip öyle karar verin. Asla tek taraflı karar vermeyin. Gavs-ı Sânî Kuddise Sırruhu Hazretlerinin ehli hizmete yaptığı sohbet. Ne iş yaparsanız yapın niyetiniz Allah rızası olsun. Kalbinize Allah'ın rızasını yerleştirin. Halim olun, sabırlı olun, mazlum olun, tevazu sahibi olun. Her iki tarafı dinleyin. Karşı tarafı dinlemeden hüküm vermeyin. Kızmayın, üstünlük taslamayın. Şeriata kesinlikle uyun. Hissi ve duygusal davranmayın. İnsanların çoğu ne yaptığınızı bilmeyebilir, sıkıntılarınızı Allah bilsin. Başkalarının lafları sizi yıldırmasın. Her türlü sitem, sıkıntı, suçlama olacak. Bunları yaşayacaksınız. Yaptığınız işleri Allah için ve sevdiğiniz zatın hatırı için yapın. Mükafatını Allah versin. Hep beraber istişare yaparak karar verin. Gavs-ı Sânî Kuddise Sırruhu Hazretleri istişareye çok ehemmiyet verirdi. Bir defasında mühim bir hadise üzerine biz evlatlarını huzuruna çağırdı. Ben bir babanın evlatlarına nasihat edeceğini düşünürken o şöyle buyurdu. Bu mühim meselenin istişaresinde ben de sizin bir kardeşiniz gibiyim. Hep birlikte istişare edeceğiz. Gavs-ı Sânî Kuddise Sırruhu Hazretleri bununla istişarenin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu, istişare için heyetin ne kadar gerekli olduğunu, heyet bireylerinin fikirlerini açıkça beyan etmelerinin ne kadar isabetli olacağını bizlere göstermek istiyordu. Aslında Gavs Hazretleri bununla tevazuyu gösteriyor ve bizim rahatça fikrimizi beyan etmemizi sağlıyordu. Gavs-ı Sânî Kuddise Sırruhu Hazretleri buyurdu. İstişaresiz iş yapmayın. Doğru bile olsa istişaresiz yaptığınız işten razı değiliz. Hatalı bile olsa istişareli yaptığınız işten razıyız. Gavsımız Kuddise Sırruhu Hazretleri buyurdu ki, hep beraber istişare ederek karar verin, birlik beraberliği sağlayın.